Ahmet abi, bir mezar var. Bir yaşantı. Görürsünüz. Yani mancınıkların oturduğu terasları görürsünüz. Aynı zamanda orada eski inançlardan dolayı, yani şamanizmin etkisinde iken burada yada taşını görürsünüz. Yada taşı yağmur yağdırma taşıdır. Türklerde yada taşı diye incelediğiniz zaman sizin karşınıza bu çıkar. Biraz önce ifade ettiğim boğaz burasıdır. Yani Andros'tan, Balabolu'dan gelen ve Moğolların en son e, yani geri çekilmek, kaçmak.
Yani burada ya- yani şey, e, yaşantı e, bura, bayağı bir şehir. Değil mi? Şu anki şeyde şehir.
Tabii tabii burası böyle. Ama burası bir savaş alanı.
Yani küçük.
Şu gördüğünüz meydan var ya bakın.
Evet.
Gördünüz mü bak şu meydan. Yani nereden baksan herhalde bir üç kilometre var. Yani buranın seçilmesindeki neden daha önceden hani bir kurmay kafasıyla hazırlanmış bir savaş alanıdır burası arkadaşlar. Bak şimdi Türk tamgalarından, Türk tamgalarından tamgayı biliyorsunuz değil mi? Tamganın ne anlama geldiğini. Tamga. Tamga değil, ta. Ta ile geçer tamga. Bakın buralarda hep tamgalar var, işaretler bakın. Bakın. Anlatabildim mi? Evet. Bunu ben size e, sayfalar dolusu şeyinizi göstereceğim. Ne anlama geldi? Bunları mezarlarda, Türk mezarlarında, Türk e, obalarında, girişlerinde bunları görürsünüz.
Bu işaretleri.
Bu işaretleri görürsünüz. Yani buradaki desenler, her şey bakın burada kaybolmaya yüz tutmuş ama bunlar hep Türk işaretleridir.
Evet.
Şimdi bu şu kapının, kapı bu tarafta aslında. Açılıp kapandığı, kapandığı yer, örttüğü yer bura. Yani kapı şeyini düşünün. Bir herhangi bir kapı var burada, dikme. Kapı geliyor, buraya kırılmış bakın. Burada. Kapı geliyor buraya, taş kapı veya hmm. tahta kapı kasa görevini <coughs> yapıyor.
Kasa görevini yapıyor. Kasa görevini yapıyor.
<coughs> Burası, şurası onu gönderiyor. Hmm. Burayı kırmışlar yani şu bölgeyi. Bu şu sütun burada Değirmenlik Yaylası'ndaki Karamanoğulları atası Nure Sofi'nin mezarının oradan getirilme. Bugüne kadar muhafaza edilmiş. Burası zaten görüyorsunuz bir ahır, eğin ahırı şeklinde. Bu ahır kapısında bunu kullanmışlar.
Değirmenlik Yaylası'nın namazgahından bahsediyoruz. Burası bölgede bölgede cuma namazlarının kuruldu, e, kılındığı, toplanıldığı bir bölgedir. Yaklaşık yüz metrekarelik bir alana sahiptir. E, Cuma günleri bu bölgedeki Karamanoğulları yörükleri mutlak surette burada haftalık, aylık yapacakları işleri cuma günleri, cuma namazından sonra toplanaraktan burada istişare ederlerdi. Hatta ve hatta bu namazgahların içerisinde ticaretler yapılmıştır, anlaşmalar yapılmıştır. Evlenme akitleri, evlenme akitleri, kız alma, kız verme, düğün merasimlerinin kararları bu mescitlerde, bu namazgahlarda yapılırdı. Onun için Selçuklu döneminden kalma bir adet veya e, şamanizmden kalma adetleri burada e, Karamanoğulları yaşatmıştır. Hemen Değirmenlik Yaylası'nın karşısında bulunan, hemen e, güney, daha doğrusu e, doğu kısmında bulunan Mancınık Tepesi vardır. İki tepenin arasında şu anda bulunuyoruz. Bir vadi içerisindeyiz. Karamanoğulları yörük kültürü, yörükler daima mezarlarını, obalarının yerleşik düzene girdikleri e, yerlerdeki en yüksek tepeye ve ardıç ağaçlarının üzerinin bulunduğu bölgeye yaparlar. Çünkü ulaşılması biraz zor olması lazım. E, kendi kültürlerine göre mezarlarına çok önem verirler. E, bu şu arada gördüğünüz ardıçların üzerlerinde hep numaralar vardır. E, yaşlandırma e, testleri yapılmış. E, bize verilen bilgiler doğrultusunda yedi yüz ile bin yıl arasında yaş e, yaşlı olan burada ardıç ağaçlarını görüyorsunuz. Böyle. Bir de e, burada dikkat çek, çekilmek istediğimiz bir nokta da şudur. E, Nure Sofi ve eşinin bulunduğu şu mezar, şu e, mezar e, türbe de diyebiliriz artık, mezar diye ifade edeyim. Üzerindeki e, ardıç kadran e, Tahtaları, etrafında kullanılan taşlar, efendim taşlarda birçok işaretleri göreceksiniz. Ee, efendim daha da enteresan bir şey, kullanılan burada kerpiçlerin yaşlandırma testine tabi tutulduğu zaman bu türbenin kaç yıllık yapıldığını da biz hep beraber buna şahit olacağız. Bu testlerin yapılmasında biz e, gerekli e, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne, Anıtlar e, Müdürlüğü'ne biz dilekçelerimizi verdik. Şu anda da zaten e, ekibimizin içerisinde e, bu bölgenin e, Yalnızcabağ Köyü muhtarı Mustafa Uçar Bey de var. Kendisine de biz gerekli olan e, belgeleri, dilekçe örneklerini veriyoruz. Kendileri de muhtarlık ve muhtar köy azası olaraktan burayla yakından ilgileniyorlar. Kendileri de gerekli ilgili resmi dairelere müracaatları oluyor. Dön yani yirmi iki bin metrekarelik bir alana sahip bir vakfiyedir. Etrafı şu anda göremiyorsunuz ama etrafında duvarlar vardır. Bu mezarlığın etrafında duvarlarla çevrilmiştir. yirmi iki bin metrekarelik bir, yani yaklaşık yuvarlıyorum rakamı, bir alandır. Her taraf burada mezardır. Daha önce ifade ettiğim gibi bizim tespitlerimizde görebildiğimiz kadarıyla burada üç tane paşa mezarı bulunuyor. Arkadaşlarımızla ben bu mezarları okuduk. Üzerlerindeki kitabeleri de kayıt altına aldık. İlgili yerlere de biz bunları teslim ettik. Mezarın içerisine gireceğiz ama mezarlığın içerisine burada Nure Sofi ve eşini de kısaca bir bahsetmek isterim. Nure Sofi'nin eşi zamanın Selçuklu, Anadolu Selçuklu Devleti'nin Kayseri emirinin kızı Nure Sofi'nin eşi oluyor. Aynı zamanda eşi o dönemdeki Eratna Beyliği'nin Ertana Bey'in halası olur. Değirmenlik Yaylası'yla, Değirmenlik Yaylası'yla evlatlarının ve torunlarının bulunduğu e, Karamanoğlu Beyliği'nin ikinci yerleşim yeri olan Balgusan Köyü vardır. Bu ara, bu arası on dokuz kilometrelik bir mesafeye sahiptir. E, yayan gidip gelmişizdir. Bu arada o yol üzerinde çok tarihi göç yolları vardır. Hemen buradan Kamış Yaylası'na çıkarsınız. Oradan Deke Çatı'na, Kumdan Boğazı'ndan Balgusan'a gelirsiniz. Bu bölgenin de e, turizme tarihi açıdan kazandırılması gereken yerlerden bir yerdir burası. Fakat ısrarla üzerinde durmak istediğim mezarın üzerindeki, şu mezarlığın üzerindeki görülen e, bu sedir Ağaçları kadran ağaçlarıdır. Bunlar yüz yıldır aynı şekilde, kaç yüzyıldır bilemiyorum ama bu e, türbenin, bu mezarın yapıldığı günden beri bu konumda durmaktadır. Biz ekip olaraktan yirmi beş seneye geçti. Arkadaşlarla Temmuz, Ağustos aylarında bir on günlük kamp yaparaktan bu türbeni, bu mezarlarını biz onarıyoruz, onardık. Bugüne kadar ancak bu şekilde yıkılmamasına, e, yıkılmaması için elimizden geleni yaptık. Ama e, artık yaşlandı, bizler de yaşlandık. Restore yapılaraktan e, hem Türk toplumuna hem e, Türk tarihine, e, Anadolu'ya, bizlere bunun kazandırılması gerekiyor. Şu anda Nure Sofi ve eşinin e, yıllardır bin iki yüz yetmiş altı bin iki yüz seksen yılları da vefat ettiğini bildiğimiz e, Karamanoğulları atası Nurettin Bey'in ve eşinin mezarının olduğu yer burası. Kapısı da burasıdır. Tabii üzücü bir görüntü görüyorsunuz. Tarih sevgisi olan kişiler şu görüntüde yüreğe sızlaması gerekir. Ee, bizler arkadaşlarımızla beraber yirmi beş yıldır bu bölgeye biz geliyoruz. Her Temmuz, Ağustos ayında burada kamp kuruyoruz ve on günlük süre içerisinde bu taşları, bu yıkılan yerleri biz onarıyoruz. Çatıya çıkan çatı, çok kar yağıyor biliyorsunuz bu bölge. Çok yüksek bir bölge. bin üç yüz bin dört yüz rakıma sahip bir yerdeyiz şu anda. Ee, kullanılan ağaçları biz olduğu şekilde muhafaza etmeye çalıştık. Buradaki toprakları dışarıdan herhangi bir e, tuğla, efendim biriket getirmedik. Çünkü bu taşların, bu tuğlalar, e, kerpiçlerin herhangi bir yaşlandırma testine tabi tutulduğu zaman bu türbenin yaşının ortaya çıkmasını istiyoruz. Kaç yılında, kaç senedir bu şekilde e, kalmıştır. Bu da biliyorsunuz e, tarih açısından önemli, e, önem arz ediyor. Yani şu kullanılan şu e, dikmeleri, ardışları gördüğünüz zaman zaten buranın kaç yüzyıldır, kaç yıldır bu şekilde e, kaldığını kendiler, yani bu kendisi söylüyor, yani şu görüntü e, diyor ki ben yüzyıllardır buradayım. Bölge Mut e, mücavir alanı sınırı, sınırı içerisindedir. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne e, aittir.
Biraz da e, bölge Mut, Karamanoğulları Beyliği, Karamanoğulları Devleti'nin kurucusu bir şahsiyetin ve eşinin mezarı da bu şekilde, gördüğünüz şekilde, yani bir kırk santimlik bir eni var. Yani seksen santimlikte bir yüksekliği, bir metre bile yok bu şeyin, e, mezar kapısının. Görüyorsunuz yani bu şekilde bir muhafaza yapıldı, yaptık. Yıllardır bu kapı duruyor. İçerisine herhangi bir efendim hayvan vesaire girmemesi için böyle bir düzenek kurduk ve bunu biz böyle kullanıyoruz. Hiçbir şikayetimiz de yok. Şimdi buralarda e, tabii konuya vakıf olan arkadaşlarımız bunları görürler, incelerler. Kapı eşiğinde Türk tamgasını göreceksiniz. Buralarda bazı işaretler var. Yani burada bir Türk boyu, Türk yaşantısı olduğu zaten mevcut. Görüküyor yani. Şimdi bu kapılarda şu eşikte göre, göreceğiz şimdi biraz sonra. Türk tamgaları var. Bakın görüyorsunuz burada bir işaretler var. Şurada. Burada işaretler var. Biraz önce e, yolda gelirken e, çekimini yaptık. Buranın e, kemerini, yerini biliyoruz. Kapının ner, kapı kemerinin nerede olduğunu. Buradaki bir sütun var. O sütunun yerini biliyoruz. Orada gösterdik. Oranın fotoğraflarını aldık. Fotoğraflarını aldık. Buranın burada restorasyon anında o taşlar buraya gelecek. İnşallah yerini bulacak o taşlar. Şimdi Sayın Ahmet Güler Bey. Bakın şurada, şurada taşlarda bazı baklava diliminde gördüğünüz şekilde detaylar, detaylar var. Bunlar e, Türk boylarında, Türk mezar taşlarında, efendim e, Yörük kültüründe, Yörük obasının e, kendilerinin, Yörüklerin e, bulunduğu yerleşik düzeni, yani yayla kültüründe yerleştikleri yerlerde bu işaretlerden görürsünüz. Bu işaretler Yörüklerin kendi urganlarında, efendim Yörük e, çullarında bu işaretleri hep kendileri Yörükler bunu kendileri bunlara işlemişlerdir. Bunlar zaten bütün literatüre geçmiş e, şekillerdir. Şimdi yavaşça biz içeriye bir girelim. Şuradan şöyle yavaş yavaş giriyorum.
Nure Sofi'nin ve eşinin mezarına girdiğimiz kapı biliyorsunuz, işte gördüğünüz yer burası. Hem evet, içeriye girdiğimiz zaman giriş şeklimize göre iki tane mezar görüyorsunuz. Bu solda gördüğümüz mezar kadın mezarı, Nure Sofi'nin eşine aittir. Hemen yan tarafında e, Nure Sofi'nin kendi mezarı vardır. Büyük, uzun bir mezardır. Yani iki metreye yakın bir mesafesi var. Ee, Nure Sofi ve eşinin bulunduğu mezardayız. Şu gördüğümüz mezar, bayan mezarı, kadın mezarı. Nure Sofi'nin eşine ait. Hemen yanında gördüğümüz mezar Nure Sofi'nin kendisine ait. Bunları muhafaza ediyoruz. Şu kırılmış başları, mezar başlarını. Burada arkasında da parçaları zaten burada. Bunları hep kodladık, işaretledik. E, restorasyonda bunları kullanacağız. Bu sene iki bin on dokuzun kışında bir arkadaşımla beraber şu ana dikmenin çökeceğini hissettik. Şunu, şu dikmeyi bir zorla buraya koyduk, sıkıştırdık. Bu sene buranın yıkılmasını inşallah önledik. Zaten şu anda yedi Ağustos iki bin iki tarihindeyiz. Bugünün tarihi itibariyle. Bugüne kadar bu mezar yıkılmadıysa çok şükür bu yazın yirmi bir yılı e, sezon içerisinde buranın restorasyonunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki ağaç işlemelerine baktığımız zaman, ağaç işlemelerine baktı, baktı, baktığımız zaman e, bir emek, bir sanatın olduğunu bilerek bu şekilde yapıldığını görüyoruz. Yani yıkılmaması, bu kadar yıl bunun böyle kalmasının sebebi buradaki işçilikten kaynaklanıyor. Ama şuraya bak e, Sayın Ahmet Güler Bey, şuradaki artık e, çatının e, kapakları, çatı örtüsü artık son e, yaşına gelmiş, efendim bitmiş, ömrü bitmiş. Herhalde bir altı yüz yedi yüz sene olmuştur zıranın yapıldığı tarih, yani ölüm tarihine göre hesap ediyorum.
Tamam mı?